Anladım. Anlamak anlık bir akıl oyunuymuş ve bütününe yayılmazmış ömrün. Söylenmediğinde her söz doğru, şimdiki zaman yalanmış. Düğünlerde yalnızca gülünmez ve yalnızca ağlanmazmış cenazelerde. Öfke çok sevmenin sonuymuş. Bir katil merhametli olurmuş da bir anne öldürebilirmiş doğurduğunu. Anlatıldığı gibi olmazmış yaşananlar. Yaşananlar yalnızca anlatılır ve anlatılanlar asla anlaşılmazmış. Kazanmak için bir çabamız olmamışsa, göz göre göre kaybederken de hiçbir şey yapmazmışız. Anladım neden bir türlü anlamadığımı. Anladım ağlayışlarının içimdeki kupkuru ve tozlu geceleri ıslattığını. Seninle dolup seninle süslendiği için yalnızca geçmiş zamanların güzel kaldığını. Bütün güzel zamanların geçmiş olduğunu anladım. Anladım gençlik camlarının kırıldığını, ölümün bedenime ağır ağır dolduğunu. Adı olmayınca kolaymış bazı duygular. Bazı duygularsa hiçbir ada sığmazmış. Sevdanın neden kara olduğunu, neden türkü yakıldığını, küçüklü büyüklü kıskanmalarla ancak yaşamın aktığını ve kadına yazılmadığını şiirlerin, kadınlara yaşandığını. Anladım hiçbir şeyin birden olmadığını, her yaşananın bir sonuç olduğunu, sebeplerin yokluğunu, her şeyin birbirine sımsıkı bağlandığını ve insanın toplumun yalnızca bir nesnesi olduğunu, özne olmanın yalanlığını, öznenin kayıplığını, buna niyet edenin yalnızlığını. Anladım savaşları ve savaşa hazırlık yapılan zamanların barış sanıldığını. Çaresiz kalınca da gülündüğünü, mutluyken de ağlandığını ve ölümün seçtiğin kadında yanılmak olduğunu anladım.